Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir kısa hikaye ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Jane and Mia join the school cupcake contest. Jane is very organized, but Mia forgets the sugar. Mia feels sad, but Jane says, "Let's work together." They mix their ideas and make colorful cupcakes with fruit on top. The cupcakes look fun and taste great. The teacher tries them and says, "These are amazing." Jane and Mia win second prize. They smile and say, "Teamwork is sweet." Şimdi cümleleri detaylıca inceleyelim. İlk cümlede Jane and Mia, iki arkadaş, join, fiili bir etkinliğe katılıp orada yer almak anlamına gelir. The School Cupcake Contest, okulun cupcake yarışması. Bu arada cupcake küçük bir kek türü. Sonraki cümlede Jane is very organized kısmı Jane'in düzenli ve planlı olduğunu ifade ediyor. Organized kelimesi bir şeyi planlayabilen veya düzenli yapan anlamında. But kelimesi iki zıt durumu karşılaştırmak için kullanılıyor. Mia forgets the sugar kısmında ise Mia şekeri unutuyor. Forgets fiili unutmak demek. Burada Mia feels sad. Mia üzgün hissediyor. Çünkü şekeri unutmuştu. Feels fiili hissetmek anlamında. But Jane says kısmı ise Jane'in Mia'ya moral verme çabasıyla bir şey dediğini ifade ediyor. Let's work together. Haydi birlikte çalışalım. Yani işbirliği yapmayı öneriyor. Sonraki cümlede they mix their ideas. Jane ve Mia'nın fikirlerini bir araya getirdiğini söylüyor. Yani harmanlıyorlar. Mix, karıştırmak demek. Bu fiilin burada amacı yeni bir şey oluşturmaktır. Ardından make colorful cupcakes with fruit on top kısmında ise renkli cupcake'ler yapma süreci anlatılıyor. With fruit on top, cupcake'lerin üst kısmında meyve olduğunu belirtmekte. Bu cümlede look fun, cupcake'lerin dış görünüşünün ne kadar canlı ve çekici olduğunu gösteriyor. Taste great ise lezzetlerinin iyi olduğunu söylüyor. Yani görsellik ve tat açısından olumlu bir izlenim var. Burada the teacher tries them, öğretmenin cupcake'leri tatma eylemini ifade ediyor. Tries, fiili test etme veya değerlendirme anlamına geliyor. Öğretmenin "these are amazing" demesi ise cupcake'leri beğendiğini ve çok iyi olduklarını hissettiğini gösteriyor.
Bu cümlede win second prize, katıldıkları bu yarışmada ikinciliği kazandıklarını söylüyor. Win, fiili kazanmak demek. Son cümlede they smile, onlar gülümsüyor. Yani mutlu oldukları anlatılıyor. Teamwork is sweet ifadesi ise takım çalışmasının güzel bir şey olduğunu ifade ediyor. Burada sweet kelimesi mecazi anlamda kullanılarak işbirliğinin hoş bir duygu yarattığını anlatıyor. Bu hikayemiz burada bitti. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.